Tamam, kayıt başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosu olarak CSGO oynamaya çalışacağım. Çok da oynamıyorum. Şuradaki Hulusi'den anlayabilmişsinizdir. Pek de bir şey yok yani orada. İsmim de bu. Steam'deki ismim. İsteyen ekler, mekler bilmiyorum. Böyle işte yani. Şimdi bir rekabetçi mi girsem diyorum ya da bir ölüm maçı girerim Dust 2. Bir deneyeceğim kendimi. Çok da iyi <laughs> oynayabileceğimi sanmıyorum ama bir bakacağım ne nasıl olacağını bilmiyorum. Maç bulsun o sırada. Buldu. Çok konuşmayacağım. Genelde konuşkan biriyim oyun oynarken ama kayıtta sıkıntı çıkartır diye konuşacağım. Bakalım nasıl olacak. Böyle geçtik. CSGO'da da çok iyi değilim böyle FPS oyunlarında da. Böyle daha çok GTA 5 tarzı oyunlarda iyiyim. İstediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Oyunlarınızı. Böyle ne kadarını kaldırabilir. Bunları boşuna söylüyorum. Sanki iş izlenecekmiş gibi video. Valla izlemesi süper olur ya. Şöyle biri mi var? Varmış.
Your team leads at the halfway.
Söylüyorum. Dediğim gibi yani eğlencesine oynuyorum aslında. Yani en yüksek kile ben ulaşayım, senin en başında ben olayım falan diye değil. Eğlenmesine amaç önemli olan sohbet muhabbet işte. Önemli değil. Burada ama niye vuramadık mı kişi? Hasar vurmuşuz en azından, bir de öyle bakmak lazım. Şimdi bu video biraz kısa olacak. Sadece bir el civarı oynayacağım. Merhaba. Bir geldi. Evet, adam vuramıyoruz. Çok iyi. Böyle bir lan korktum, pardon. Çok eğleniyorum ya, onu düzeltmek lazım. Ama git ya.
Dur. AWP biraz seri oynaması gereken bir silah bence.
Almost there. 10 points remaining.
Merhaba. Biraz kötü oynuyorum ama ne kadar kötü oynarsam oynayayım atacağım bunun kaydını YouTube'a.
Your team has 3 frags left.
Çünkü sonuçta iyi oynayamıyorum yani gizleyemem. Bir el daha oynayacağım çünkü daha 3 dakika civarı bir şey olmuş. Bir el daha oynayacağım. Sesi de en kısa sürede düzeltmeye çalışacağım ama o kadar kötü geldiğini sanmıyorum şu anda. Bakacağız. Evet. Baş olmuş. Merhabalar. Pompalı iyiymiş lan. Hep böyle bir düşman gelse dibime girse. Of. Olur böyle. 10 dakikaya tamamlasam kaydı. Deneyeceğiz. Deneme videosu sadece. Of. Silah alamadım. Lan gene alamadım.
Yeah, your team gets the first kill.
Lan lan lan. Dur. Benim güzel bir silah almam lazım. Farklı içerikler de yapabilirim bu kanalda tabii. Size söyleyeyim. Ama beni mi görüyorsun o kadar kişi arasında? Hı? Şurada bir yakalansak var ya. Dur bakalım. Şuraya çıkacağım. Of, ne oldu beni gördüğünde sıktın.
Evet, harika. Mükemmel. O kadar da değil. Evet.
The enemies have taken the lead.
Evet. Evet. Hop, hop, hop. Sıfır kill ile başladık. Yapacak bir şey yok yani. Sıfır değil aslında. Bir tane var da onları kill'den saymıyorum yani. Beleşten kill'di. Merhabalar. Merhabalar. Biri mi var ya? Bana geliyor. Gelin lan buraya. Çok güçlü bir silah aldım. Ya. Dediğim gibi istediğiniz istek oyunları yazabilirsiniz.
They've already gotten to halfway. Slow their roll.
Şey olarak. Hani ben sayayım. Bendeki oyunları ona göre oynarım çünkü. CSGO, GTA, CSGO var, GTA var, Roblox var da ben onu oynamıyorum. Pek ilgimi çekmiyor. Yani çok isterseniz Tycoon tarzı bir oyun oynayabilirim de istemiyorum. Bakarız. Yeni kanalım. Abone olmayı unutmayın. İsterseniz beğenin. Bunları söylemeye gerek yok. YouTube bize bu seçeneği vermiş yani. O yüzden ayrı ayrı söyleme gerek yok. Nereye gidiyorum? Merhabalar. Eğer video tutarsa, yorum yapana çok olursa bir Discord sunucusu belki açabilirim. Yani kararsızım o konuda ama bir bakarız.
Enemy team has 10 frags left.
Evet. 4 kill ile kapanış yaptık. 7 kere ölmüşüz. Asistimiz 0 herhalde. Siz bakarsanız 10 player.
The enemy team only needs 3 more.
Biri var. Bizim adam değil mi ya? Ama hayır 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 Teröristler kazandı olsun. Menüye geçelim. Arkadaşlar ilk videomdu. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, istek oyunlar varsa da yorum yazabilirsiniz. Nasıl bir video olmuş, o tarz falan. Bundan sonra ne sıklıkla video gelir bilmiyorum çünkü daha yeni açtım. Nasıl bir video, nasıl bir şey yapacağım hiç bilmiyorum. Aklıma ilk CSGO geldi. Ben de bu şekilde yaptım. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.